Tablet bilgisayarınızdaki kapasite ve RAM özelliklerinin önemine değineceğiz. Öncelikle en fazla aramanız gereken ekran büyüklüğü, kasanın dizaynı gibi görsel özelliklerin dışında kapasitesi ve RAM özelliklerine mutlaka dikkat etmeniz gerekecek. Kapasite 16 GB, 32 GB, 64 GB gibi ulaşabileceğiniz, hatta iPad'lerin 128 GB'lıkları da çıktı. Bu kapasiteler tamamen ihtiyacınıza göre belirleyebileceğiniz bir şey. 16 GB'ı da seçtiğinizde cihazınızda performans olarak herhangi bir farklılık bulunmaz. Sadece basit anlamda saklayabileceğiniz fotoğraf sayısıyla ilgilidir. Örneğin birinde 1000 tane saklayabilirsiniz, diğerinde 2000 tane saklayabilirsiniz. Bunun dışında performansı etkileyen bir etken değil. Diğer taraftan RAM tamamen performansı etkileyebilen bir özellik. Çünkü artık tablet işletim sistemlerinde iOS veya Windows Phone 8 veya Android işletim sistemlerinde arka planda çalışan uygulamalar var ve aynı zamanda sizin açtığınız ve tamamen sistemden kapatmadığınız arka planda çalışan uygulamalar var. Bu uygulamaların çokluğunu ve aynı zamanda uygulamaların aktif kullanımlarındaki cihazın hafızasından ciddi anlamda kapasite yerler. Yani RAM özelliği ki standart olarak 512 MB, 1 GB ve 2 GB'lık RAM kapasitelerine ulaşabilirsiniz. Burada en yüksek değeri seçtiğinizde tabletinizde aynı anda çalıştırdığınız programları veya programların içerisindeki kapasitenin yüksek olması durumunda kilitlenmeler, donmalar, beklemeler gibi özellikleri ciddi anlamda yaşamayacağınız bir RAM kapasitesi seçmeniz gerekir ki bu ortalama 1 GB'lık bir RAM'dir. 512 MB'lık RAM'ler Android işletim sistemlerinde artık çalışmaktadır. Fakat çalışması yeterli değil. Performanslı olarak çalışması, ihtiyacınızı görecek şekilde çalışması ortalama 1 GB'tır. Bu diğer cihazlarda da aynı şekilde 1 GB olarak kullanabilirsiniz. 2 GB'lık bir cihaz tercih ederseniz tabi uygulamanızı daha rahat çalıştırabilirsiniz. Fakat burada birçok kriter olması sebebiyle RAM'inizin 2 GB olması demek çok performans olması anlamına gelmiyor. Aynı anda çalıştırabileceğiniz işlem sayısı tabi işlemciyi de ilgilendirecek. Bu sebeple işlemci, kapasite ve RAM özelliklerini maksimum düzeyde tutarsanız daha rahat olur. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta RAM konusu olduğunu söyleyebilirim. Bir sıralama yapacaksak işlemciler 3 aşağı 5 yukarı hepsinde ortalama değerlerde. Yani üst düzey tabletlerde düşündüğümüzde birisi bir adım öne geçebiliyor, birisi bir adım geride kalabiliyor. Fakat RAM değerleri burada en önemlisi. Çünkü sizin kullanımınızı direkt etkileyecek bir konu. İşlemci çok ciddi şekilde cihazı zorladığınızda Veya oyun oynadığınızda işlemci işinize yarayacaktır. Normal bir Twitter'ı kullandığınızda işlemci sizin için çok ciddi bir anlam ifade etmeyecek. Fotoğraf ve video saklamıyorsanız veya müzik saklamıyorsanız kapasite de sizin için çok önemli bir şey ifade etmeyecek. Çünkü ihtiyacınız olan bütün kapasite minimum 16 GB türü cihazlarda işinizi görecek. Fakat RAM orada en önemli nokta olacak. Cihazlarda mutlaka 1 GB ve üzeri RAM'leri tercih etmenizi tavsiye ediyorum.